Herkese selamlar, ben Selim. Tabii kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir savaş oyunu oynuyoruz. Ama bu savaş oyununda kılıç değil, balta değil, o değil, bu değil. Bildiğiniz dilimizle savaşıyoruz. Evet, gördünüz. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bildiğiniz bu dilimizle savaşıyoruz arkadaşlar. Bu e, dilimizle adamları e, dövmeye, tokatlamaya çalışıyoruz. Ben tabii oyunda epey kasıldım. Gördüğünüz gibi ilk bize gelen e, dil bu. Ondan başla böyle böyle gidiyor. Bir baktım, dedim ben bunun videosunu niye çekmedim ki la dedim. Oyunu epey, oyun o kadar sardı ki. Hemen kıyafetlerimi takayım. Yok, ben bunu takıyorum. Şimdi tam bir ördek oldu arkadaşlar. Şu dili bir, bir değiştirelim. Bunların içinden can çıkıyor arkadaşlar. Kırmızı olan şeyler canlar. Canımız bittiğimizde kullanır. Böyle internette mi sıkıntı var anlamıyorum. Ben bu tuşa basamıyorum. Gördüğünüz gibi adamı tokatladık. Gel lan buraya, bitti oğlum. İnternet acayip gidiyor. Evet, arkadaşı G G ettik. Ama niye olduğunu bilmiyorum. Bizim internet çok G G oldu. Çok geç geliyor. Bak anca vurdu mesela. Gelin lan. Bittiniz oğlum siz. Ana, adam da bana aynı takıyor. Bitti. İşte bu kadar. Aga bu kadar kolay ya. Siz kavga mı ediyorsunuz lan? Gel lan buraya. Siz kavga ediyorsunuz ha. Gel. Gel hadi.
Ben arada aldı götürdü adam ya. Oh, ikisi de G G oldu. Oo, bana saydı kilini. Biz de G G olduk galiba. Acilen can bulmam lazım. Adam tek attı. Aga adam tek attı. Adam, adam çok seri oynuyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bittin oğlum sen. Sen bittin. Sen bana bulaşmak neymiş göreceksin oğlum. Lan sen de git. De git. Lalla. Bak. Ya Allah'ım. Ben seninle mi işim vardı? Ben orada adamla şey yapıyorum. Bittin oğlum sen. Seni yakaladığım yerde sıkıştıracağım oğlum. Gel lan buraya. Ya ben niye arada kaynıyorum? Aga arada kaynıyorum ben hep ya. Bittiniz oğlum. Hepinize birden gireceğim. Hepinize birden gireceğim. Kaçın benden ya da kaçmayın benden. Çünkü öleceksiniz. Hay şansıma şimdi bir şey diyeceğim. Bitti. Bu kadar ya. Öl. Geber.
Ya vurmam lazım benim ona ya. Nerede lan bizim adam? Allah gidiyorduk. Benim acil buradan kaçmam lazım. Aga can çıkması lazım bundan. Bittim ben. Kaçarım, beni de yakalayamazsın. Hayır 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 hayır. hayır. Ya. Ulti basıyorum. Aga. Basıyorum. Q basıyorum şurada. Adam gitmiyor. Ya ne yapmışlar bu oyuna ya? Can çıkmıyor. Hiçbir yerden can çıkmıyor ya. Adamı iki kişi tokatladık aga. Gel. Gel. Ya ne oluyor? Sen kimsin? Sen kimsin? Gel. Gel. Göt yemedi vallahi, göt yemedi. Abim. Abim Allah rızası için. Biz naneyi yedik oğlum. Lan bana atmayın şu an hemen. Olmaz böyle şey. Son bir kez daha şöyle bir şu mekana girelim. Girişimizi yapalım. Bir onların bir e, götleri tutuşsun. Sonra mekandan ayrılalım.
Oo, ben bu mekanı unutmuşum la. Bizim burada mekan vardı değil mi? Gel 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 gel. Hop hop. Ne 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 ne. Bak kardeşim bak, ben bu arada sıralamaya giriyordum bak. Şey sanma sen kendini. Bak şu özelliğe sinir oluyorum. Sövdürtüyor kendine ya. Ah ah. Allah Allah. Gel lan. Bu pişi yiyen var mı? Buna yemedim. Bitti. Bak bak. Ben bunda mor, mora kadar çıkmıştım. Şu üstündeki yazı var ya. Bir üst seviyesine kadar çıkmıştım. Oğlum ne oluyor? Vuran vurana. Aga ne oluyor? Lan. Lan ne oluyor? Ana. Yapma be. Evet arkadaşlar. Oyunumuz böyleydi. Eğer e, tekrar e, ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, oyun tabi acayip sarıyor. Yani oynamanızı öneririm. <laughs> Tabi çok garip bir mekaniği var. Dil atıyoruz. Adamlara dil atarak e, <laughs> dilimizle savaşıyoruz. Evet arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.